Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kızma Birader oynuyoruz. Şu an son turdayız. O yüzden labirent'ten 3 var şu an. Şu an anneanneminki de 2. Yani başka kişi oynayan anneannem. Yani görmüyorsunuz, size göstermem. Sıra kimdeydi?
Sen.
5 arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Konuşsana.
Kaç?
2. Niye sessiz konuşuyorsun?
1, 2.
Allah'ım ya. 5 diyor arkadaşlar.
Geç önüme geç.
Neden? <laughs>
Geç önüme geç.
1, 2, 3, 4, 5.
Ver bakayım.
Ya önüne derken
2.
2 diyor.
<laughs> Ve kırıyorum.
İnanmıyorum ya.
Buyurun.
Yakalandım arkadaşlar. 2 diyor. Olmadı. 1.
Atsana.
2. 2. Anneanne. Tamamını görsün bunu. Heh. O yüzden beni göremiyorsunuz arkadaşlar. Şu an oyunu gösteriyorum.
Çok uzatıyorsun. Atsana.
5 diyor arkadaşlar. 4.
Oyna.
1, 2, 3, 4. Kaç diyor arkadaşlar? 3 diyor. Şu an hala <laughs> çıkamadım. 6. 6.
Giriyor mu içeriye?
4, 5, 6. İçeriye giriyor.
Evet.
Eyvah ya, olamaz. 4. Dur ben oynatayım ya, sen oynatma. 1. Ne kadar şey.
Bana lazım bir. Kaç?
2. Oğlum <laughs> 1 ne? 4.
Atamıyorsun. At. Kaç?
1.
Heh, bir bana lazım.
Bana 6 lazım bir kere. 2. 2.
Altı.
2. 2 diyor.
Kime?
Evet.
Kaç?
2. Yamulttum biraz. 3.
Hadi be, bir altı atamadın. Kaç?
2 diyor.
İkilere geldi sıra.
Ben de hala 2 <laughs> diyor. Benimkisinde de 2. 5. 5 diyor benimkisi. 2. Bravo, geçtiğin için vallahi 6 atsam da seni parçalayacağım. 6. Ve seni
Hadi geç önüme geç.
Allah şimdi gideceksin. 4 mü? 1, 2, 3, 4. Kızma.
Üç.
4, 6, 6, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neden öyle dedim arkadaşlar? Çünkü biraz bozuldum da o yüzden. 4.
Git bakalım dört tane. Ben, sen değil.
1. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar yanlış yaptım biraz. 3.
Gitsene.
1, 2, 3.
Sen gideceksin üç. Şaşırdın. <laughs>
Arkadaşlar ben biraz şımardım. 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5 atarsam gidersin. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Al gittin.
Kaç?
2.
Hayır, ben attım iki. Sen atacaksın, taş atacaksın.
1.
Sen şaşırdın iyice.
Ha, aynen.
Kaç?
4.
Tamam, taşım yok. Hadi at.
Tamam. 2. 1, 2. 5.
Taşım yok. Devam et.
1.
Gel böyle yavaş yavaş.
3.
Sen değilsin üç. Ben attım üç. <laughs> Sinan, kafanı topla. Heh.
4. 1, 2, 3, 4. Kaledeyim.
Kalede ol, ne olacak?
1.
Yok.
Ha.
Geç önüme şimdi, ben altı atayım.
Evet. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
E.
Eğer 6 atarsanız arkadaşlar sıra tekrar size geliyor. 2. 4.
1 5 4 1 2 3 4. Arkadaşlar vallahi kazanacağım şimdi. Uy, bowling yaptın. Var ya, bowling yaptın ha.
Kaç geldi, kaç geldi?
2. Tamam. 2 1 2. 3 diyor. 2
Hadi be. Bir.
1. <laughs> Kazanacağım artık. Geçmiş olsun, kazanacağım. 1 2 3.
Ben
Ben kazandım.
Ben kaybettim, sen kazandın.
Arkadaşlar eğer videoyu seyrettiyseniz kanalıma abone olun.